E, mahkeme karar, kararlarını açıkladı. Sayın Başbakan az önce ifade etmiştir. E, altı sanık bilinçli taksirle birden çok kişinin ölümüne ve yaralanmasına sebebiyet vermek suçundan mahkeme tarafından suçlu bulunup mahkum edilmiştir. Beş sanığın ise beraatine karar verilmiştir. Mahkum olan sanıklardan Ahmet Bozkurt e, aldığı ceza cezasında yapılan artırım ve indirim neticesinde on yedi yıl on yedi ay yedi gün. Mehmet Fatih Bozkurt on beş yıl yirmi sekiz ay yirmi sekiz gün. Erdem Yıldız on yedi yıl on yedi ay yedi gün. Halil Bağcı yedi yıl on altı ay. Hasan Aslan on beş yıl on altı ay yirmi gün ve Mehmet Göncüoğlu yedi yıl on altı ay süreyle hapis cezası almışlardır. Tutuklu olan sanıkların tutukluluk hali devam edecek. Hasan Aslan isimli serbest olan e, sanık ise tutuklanması noktasında e, bir karar verildi. E, mahkemenin vermiş olduğu kararın neticesi budur. Yaklaşık olarak e, bir yıldır e, devam eden yargı süreci bu şekilde sonuçlanmış oldu. Mahkemenin vermiş olduğu karar neticesinde hem ailelerimizle hem ülkemize döndüğümüzde devlet yetkililerimizle ve daha da önemlisi hukuk ekibimizle gerekli değerlendirmeleri yapacağız. E, ailelerimizin beklentisi ve e, talimatları doğrultusunda ileri kanun yollarıyla ilgili olarak da çalışmalara başlayacağız.
Ruşen Hanım, on altı saat süren bir duruşma oldu. Nihayete de erdi ama sizin beklentiniz olası kast, daha doğrusu talebiniz olası kast olması yönündeydi cezalandırmanın. Şu an ne düşünüyorsunuz? Karara yönelik tepkiniz?
Bunlar ilk cezalarıdır. İçeridedirler. İçeride olmaya da devam edecekler. Aileler olarak evimize geri döndüğümüzde avukatlarımızla tekrar toplantı yapıp gereken adımları atacağız. Şu anda verebilecekleri en yüksek cezayı verdiler. Bu mahkeme heyeti olası kastı görmediyse bir üst mahkeme görecektir. Ne gerekiyorsa yapacağız. Gün yüzü görmesin dediler. Dedik, gün yüzü görmeyecekler. Çocuklarımıza bir söz verdik dedik. Sevdiklerimize bir söz verdik. Bu sözü de tutacağız. Biz mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Kıbrıs halkımızla, devlet yetkililerimizle, avukat arkadaşlarımızla, arkadaşlarımızla, herkesle mücadelemize devam edeceğiz. Ne gerekiyorsa bir sonraki atımı hep, adımı hep birlikte yapacağız.
İçimizi dağlayan bir karar. Çocuklarımızı, sevdiklerimizi kum yığınının altından aldık dedik. Öldürdünüz çocuklarımızı dedik. Her türlü şekilde bunu ispatladık. Ne olursa olsun diye hareket ederek yaptılar dedik. Biz biliyoruz ki üst mahkeme bu gerçekleri görecektir. Ve bu insanlar gün yüzü görmeyecektir. O hapisten çıkmayacaktırlar. Çocukların hayatı bu kadar değersiz değildir. yirmi altı tane çocuğu öldürdüler. Gençleri öldürdüler. Bu katiller bir emsal olacaklar. Ve başka çocukları öldüremeyecekler artık. Buradayız. Mücadelemize devam edeceğiz. Ne gerekiyorsa da yapacağız. Teşekkür ederiz.
Sağ olun arkadaşlar.
Teşekkür.